Ormanın kenarında, küçük bir tepede, ağaçların gölgesinde güzel bir yuva vardı. Bu yuvada minik bir tilki ailesi yaşardı. Anne Tula, baba Karpuz, abla Lili ve en küçükleri Pofuduk. Pofuduk meraklı, enerjik ve neşeli bir yavruydu. Sabah olur olmaz uyanır, dışarı koşar, rüzgarla yarışır, çiçeklerin kokusunu içine çekerdi. Her sabah annesi ona gülümserdi. Güzel günler, güzel kalplerle başlar derdi. Babası da kahkahasıyla eklerdi. Ama kahvaltıyı unutan kalpler çabuk acıkır. Ve hepsi birlikte gülümserdi. O gün de hava pırıl pırıldı. Kuşlar şarkı söylüyor, kelebekler dans ediyordu. Pofuduk dışarı çıkmak için sabırsızlanıyordu. Annesi çok uzağa gitme, orman büyük dedi. Pofuduk da söz anne diyerek kuyruğunu salladı ve sevinçle koştu. Ormanda dolaşırken yeni yerler gördü, küçük bir dere buldu. Suya patisini soktu. Minik bir sincapla tanıştı. Birlikte ceviz saymacı oynadılar. Her şey çok güzeldi. Ama bir anda fark etti ki güneş batmak üzereydi. Kuşlar yuvaya dönüyor, gökyüzü turuncuya dönüyordu. Vay canına dedi. Ne kadar da zaman geçmiş. O anda içini hafif bir telaş kapladı. Ama korkmadı. Derin bir nefes aldı. Annem hep der, yolu bulmak için sakin kal diye. Ve etrafına baktı. Uzakta bir çiçek tarlası gördü. Orası evlerinin yakınındaydı. Yavaşça oraya doğru yürüdü. Kısa bir süre sonra tepeden babasının sesini duydu. Pofuduk, neredesin oğlum? Pofuduk hemen seslendi. Buradayım baba, dönüyorum. Birazdan annesi, babası ve ablası koşarak yanına geldiler. Hepsi birbirine sarıldı. Annesi başını okşadı. Senin güvende olduğunu bilmek en güzel his. Babası gülümsedi. Bazen yolunu kaybetmek bile öğretir insana. Önemli olan geri dönebilmek. Ablası Lili de ekledi. Bir dahaki keşfe birlikte çıkalım olur mu? Pofuduk gülerek olur dedi. O akşam hep birlikte yuvaya döndüler. Annesi sıcak süt hazırladı. Babası küçük bir masal anlattı. Lili de şarkı söyledi.
Pofuduk uyumadan önce pencereye baktı. Yıldızlara gülümsedi ve içinden şöyle dedi. Bugün ormanı keşfettim ama en güzeli ailemin sevgisini yeniden hissetmekti. Ve o günden sonra Pofuduk nereye giderse gitsin bir şey hep aklındaydı. Gerçek macera sevgiyle başlayan ve sevgiyle biten bir gündü. Hadi şimdi sen de gözlerini kapat, sevgiyle biten bir güne elveda de. Sabah yine gözlerini mutlulukla aç. İyi geceler dostum.